Hop ne oluyor?
Kaldır kolları, kaldır, kaldır, kaldır.
Hayda.
Kaldır. Arzu Hanım'la görüşmek istiyorsan önce üstünü aramam lazım. Kaldır. Arzu Hanım, güvenli.
Bekle sen.
Arzu Hanım ne bu şimdi?
Sizin gibi adamlara güvenmemem gerektiğini bana çok iyi öğrettiniz. Söyle bakalım. Ne istiyorsun?
Kaya. Yani Kaya abiden kurtulmak istediğini biliyorum. Ben sana yardım ederim. O fotoğrafları, bir de Mahir Bey'in silahı. Nerede sakladığını biliyorum.
Ne silahı?
Teknede düşürdüğü silahı. Sana hepsini sakladığı yeri söylerim. Bir de içeri girmen için ortam hazırlarım.
Sen niye yapacaksın bunu?
Karşılıksız değil tabii.
Ne istiyorsun?
Para. Yani senin için küçük bir şey. 500 bin dolar.
Şunu baştan söyleseydin asla gelmezdim buraya.
Ailem için o paraya ihtiyacım var. Sana yardım edecek tek kişi benim. Hayatım benim elimde. Benimki de sende.
Anlamadığım niye gelmiş ki Selim?
Bilmiyorum, konuşmak istedi herhalde.
Yani dün olanlardan sonra gelmesi garip geldi sadece. Ondan sordum.
Dün gece ben hayatımın en ağır kararını verdim.
Pişman mısın?
Hayır. Değilim. Sana bir şey sormak istiyorum.
Sor tabii.
Sen benim yaptığımın aynısını yapar mıydın? Kardeşin için sevdiğin adamdan vazgeçer miydin?
Tabii vazgeçerdim. Soru mu şimdi bu? Soruyor musun bir de bana bunu?
Evet. Sormaya hakkım yok mu?
Cennet. Sen ne yaptıysan aynısını yapardım ben de.
Ama senin şüphen var sanırım bundan.
Yok. Yok da zaten bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz.
Nasıl yani?
Seçim yapması gereken tek bir kişi vardı. Ben. Senin Selim'le birlikte olman imkansız olduğu için seçim yapma mecburiyetin de olmuyor. Şanslısın.
Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Hı. Bu böyle olmayacak Cennet. Hadi gidiyoruz.
Ne yapıyorsun Melisa, bırak.
Gidiyoruz. Selim'e gideceğiz. Özür dileyeceksin, pişmanım diyeceksin ve barışacaksınız, tamam mı? Hadi yürü.
Ya çocuk oyuncağı değil bu.
Bak Cennet, ben bu suçluluk duygusuyla yaşayamam. Lanet olsun ya, lanet olsun. Sen benim kardeşimsin. Ve ben kardeşimle aynı adamı seviyorum. Keşke hiç yaşamasam, keşke ölsem.
Nasıl konuşuyorsun sen öyle?
Öyle ama. Yok olup gitmek istiyorum ben. Selim benim çocukluk aşkım. Sen kardeşimsin. Aranızdaki tek engel benim. Aranızdan çekilmem lazım.
Yapma böyle, sen benim tek kardeşimsin. Daha başlamadık bile kardeş olmaya.
Değmez. Benim için değmez.
Değer. Hem de öyle bir değer ki. Senin mutsuzluğun üzerine hayat kuramam ben. Sen olsan ne yapardın?
Kardeşim için ne yapmam gerekiyorsa onu yapardım.
Ben de aynısını yaptım işte. Suçlu yok burada. Kaderimiz bu bizim.
Özür dilerim.
Dileme. Ben doğru kararı verdim. Senin bir suçun yok. Lütfen. Lütfen ağlama böyle, gel. Bizim için başka bir hayat var. Yine mutlu oluruz. Buluruz bir yolunu.
Özür dilerim.